Önünüze bir dünya haritası açıp elinizi üzerinde gezdirdiğinizde parmaklarınızın dokunduğu bir coğrafya yoktur ki İslam'dan bir haber olsun. İlk emir geldiği günden bu yana İslam, insana, tabiata, cana verdiği değer ve taşıdığı ahlaki nitelikler vesilesiyle gönülleri fethetmiş, karış karış bütün topraklara yayılmıştır. O topraklardan biri de Kanada'dır. İslam'ın Kanada'daki hikayesi. İslam'ın Kanada'ya nasıl ve ne yollarla ulaştığı kesin olarak bilinmemekle beraber, resmi vesikalara bakıldığında Müslümanların Kanada'da varoluşları on dokuzuncu yüzyılın ortalarına dayanır. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yapılan nüfus sayımına göre on üç Müslümanın olduğu, ilk Müslüman çocuğun doğumununsa bin sekiz yüz elli dört yılında gerçekleştiği bilgisi bulunur. Kanada'nın ilk camisi bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Edmonton, Alberta'da inşa edilmiştir. Şu ana kadar en meşhur İngilizce Kur'an mealinin mütercimi Abdullah Yusuf Ali tarafından ibadete resmen açılır. Müslümanların zaman içerisinde yoğunlaştığı eyaletler Ontario, Quebec, Alberta ve British Columbia olmuştur. Şehirlerin başındaysa Toronto, Montreal, Edmonton, Calgary ve Lac La Biche gelmektedir. Lübnan asıllı bir ailede dünyaya gelen Larry Larb Şaben, bin dokuz yüz otuz beş Alberta doğumludur. Doğumundan vefat ettiği iki bin sekiz yılına kadar aktif siyasi ve çalışma hayatı olmuştur. Kanada tarihinde ilk defa bir Müslüman, yerel hükümet kabinesinde milletvekili olarak seçilmiştir. Sadece Kanada değil, aynı zamanda Kuzey Amerika tarihinde en yüksek siyasi kariyer mevkiinde bulunan ilk Müslümandır da.
Yine Larry Shaben, on bir Eylül iki bin bir'den sonra oluşan İslam karşıtlığına karşı dik ve güçlü bir duruş sergilemiş, İslam'ın ve Müslümanların daha iyi anlaşılabilmesi için önemli proje ve çalışmalar yürütmüştür. Bu önemli faaliyetlerden biri Nisan iki bin dörtte gerçekleştirilen Dini Geleneklerin Sivil Topluma Yaptıkları Katkılar adı altında Edmonton'da düzenlenen uluslararası bir kongre, diğeri ise Alberta Üniversitesi'nde İslami araştırmalar için bir kürsünün açılmasıdır. iki bin sekiz yılında vefat eden Larry Shaben, Kanadalı Müslümanların her alanda ve anlamda aktif olabilmeleri için bir rol model ve ilham kaynağı olmuştur. Günümüz Kanada'sında Müslümanlar. Kanada Anayasası'na göre her türlü ırka, renge, inanca dayalı ayrımcılık reddedilmektedir. Dini ve diğer temel haklar ve hürriyetler tamamen koruma altına alınmıştır. Ülkedeki diğer inançların mensupları gibi Müslümanlar da Kanada'da her türlü sosyal, siyasi ve ekonomik haklara sahiptirler. Özelde yaşadıkları eyaletlerde genelde ise Kanada ekonomisine fayda ve katkıları hatırı sayılır ölçüde yer almaktadır. Hemen hemen her meslek grubunda Müslüman bulmak mümkündür. Ayrıca Müslümanların helal yönden temel gıda ihtiyacını karşılayan kendilerine ait market ve kasapları neredeyse her şehirde bulunabilmektedir. Kanadalı Müslümanların önceliklerinden biri de okul ve cami inşa etmek olmuştur. Çünkü bu müesseseler İslam dini ve kültürünün yaşanmasını ve devam ettirilmesini sağlayan yerler olarak görülmüştür. Müslüman aileler çocuklarını ister devlet okullarına, ister özel okullara gönderebilir, kendilerine ait vakıf, dernek ve özel eğitim kurumlarını açabilirler. İlgili bakanlıktan alınan izinle cami ve diğer merkezlerde resmi nikah kıyabilirler. Kanada'nın farklı şehirlerinde Müslümanları temsil edip sorunlarını çözebilmek için Kanada Müslüman Derneği, Kanadalı Müslümanlar Ulusal Konseyi, Kanada Müslüman Forumu, Kanada Müslüman Kadınlar Konseyi gibi birçok teşkilat kurulmuştur. Bu oluşumlar sayesinde hem birlik ve beraberliği sağlamışlar hem de sorunların çözülmesi için adımlar atabilir hale gelmişlerdir. Kanada'da yaşayan ülkemiz vatandaşlarının dini ve milli kimliklerini koruyabilmesi ise Diyanet'e bağlı yedi cami ve çok sayıda bağımsız kültür dernekleri sayesinde gerçekleşmektedir.